Şşt kanka, kopya versene. Vermeyeceğim lan. Çalışsaydın. Lan sen vermiyorsan ben alırım da görürsün. Benim tuvaletim geldi. Tuvaletime gidiyorum. Sakın sınavlarımı alma, tamam mı? İşte gitti. Hadi alma zamanı. Kesin yüz alacağım ya. Çocuklar, sınav notlarınızı okuyorum. Emre seksen yedi. Ama hocam ya, ben yüz bekliyordum. Hakan yüz aldım. Yes be, sonunda yüz aldım. Hocam, hocam ben itiraz ediyorum. Ko- benden kopya çekti o. Oğlum, kopya mı çektin arkadaşından? Allah Kur'an-ı Kerim çarptıysan tamam, kopya çekmemişsin. Hadi çocuklar, ders bitti. Yes be, hem yüz aldım hem de ders bitti. Hadi gidelim. Oh, kafam. Hocam, hocam bakın Kur'an kitabı çarptı. Allah Kur'an'ı çarptırmış, yalan söylemiş. Oğlum, arkadaşına yalan mı söylüyorsun sen? Ee, hocam siz kızmadan ben kaçayım isterseniz.